Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 74. videosuyla karşınızdayım. Bu seride toplam 100 tane video var. Her videoda 3 farklı cümleyi çözümleyerek tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümleyi çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Bu videonun ilk cümlesi: doktor bana daha çok sebze ve meyve yememi söyledi. Öncelikle bu konu le discours direct ve le discours indirect, discours indirect ya da farklı kitaplarda geçtiği diğer ismiyle le style direct ve le style indirect, style indirect konularına örnek bir cümle. Şimdi discours direct, discours indirect konuları aslında çok kolay. Zaten daha önce söylemiştim, zor bir konu yok. Bir konunun nasıl anlatıldığı ve nasıl öğrenildiği önemli diye. Discours direct, bir şeyin direkt olarak söylenmesi, direkt olarak bir kişiye söylenmesi ya da birinin bize direkt olarak bir şey söylemesi. Discours indirect ise söylenenin bir başkasına aktarılması. Bir başkasına aktarılması. Direkt olarak söylenen şey, Fransızcadaki cümle tiplerinin hepsini düşünürseniz, mesela olumlu bir cümle olabilir, olumsuz bir cümle olabilir, soru cümlesi olabilir ya da emir cümlesi olabilir. Bu cümleleri indirect, yani bir başkasına aktarırken buna bağlı olarak sözcükler, bağlaçlar seçmemiz gerekir. Konu aslında çok kolay diye söylemiştim. Cümlemizden hareketle size anlatmaya çalışayım. Şöyle düşünün, ben doktora gidiyorum. Doktor bana daha çok sebze ve meyve ye diyor. Şimdi şurayı bir ayıralım. Bakın. Daha çok sebze ve meyve ye diyor. Bu aslında bir emir cümlesi olur. Yapı olarak emir cümlesidir. Yani Impératif. Şimdi ben doktorun yanından çıkıyorum. Bir arkadaşım arıyor. Doktor sana ne söyledi diyor. Ben de ona doktor bana daha çok sebze ve meyve ye dedi, yememi söyledi diyorum. Yani bu cümleyi bir başkasına aktarıyorum. Doktorun bana söylediği şey discours direct, benim arkadaşıma aktardığım ise discours indirect oluyor. Discours direct cümlesi pek tabii herhangi bir zamanda olabilir. Ben o cümleyi bir başkasına aktarırken, yani discours indirect yaparken ona uygun zaman seçmem ve oluşturmam gerekir. Şimdi cümlemizin öğelerini çıkartalım. Oradan hareketle daha iyi anlayacaksınız. Hemen bakalım. Doktor cümlenin öznesi. Türkçe cümlenin öznesi. Fransızcası le docteur. Bunu aldık. Gelelim yükleme, yani çekilmiş fiile. Çıkartabileceğimiz birkaç şey var. Birincisi fiil. Fiilimiz söylemek. Fransızcası dire quelque chose à quelqu'un, yani birine bir şey söylemek. Hemen altına yazalım şöyle, birine bir şey söylemek diye. Zira fiilleri aldıkları prepozisyonları ile ezberlemeniz gerekiyor demiştim. Cümlenin zamanını çıkartalım. Cümlenin zamanı dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zamanın Fransızcası ise le passé composé. Bunu tutalım. Hemen burada başka bir fiil var. O da yemek fiili. Yemek. Fransızcası manger. Buradaki bana ise bir pronom kompleman. Şuraya yazalım. Le pronom complément. Burada me pronom komplemanını kullanmamız gerekiyor. Neye gönderme yapıyor? Aslında je şahıs zamirine gönderme yapıyor. Onun hemen yanında daha var. Şuraya alalım. Daha'nın Fransızcası plus. Cümlede daha çok var ama daha çokun karşılığını da plus veriyor. Hemen şurada sebze var. Fransızcası le légume. Légume. Meyveyi de yazalım. Meyvenin Fransızcası da le fruit.
Ve bağlacının Fransızcası daha önce defalarca geçmişti, et. Şimdi bunlar bir dursun. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Şuradan şimdi cümlenin style direkt kısmını yazalım. Yani doktorun bana söylediği cümle şu. Daha çok sebze ve meyve ye. Şuradan yazalım. Mange plus de légumes, sebze et de fruits. Yapısal olarak bir emir cümlesi. Daha çok sebze ve meyve ye. Daha sonra bir arkadaşım beni arıyor, diyor ki doktor sana ne söyledi? Şuraya yazalım hemen. Qu'est-ce que le docteur t'a dit? Soru işareti. Doktor sana ne söyledi? Sana ne söyledi? Şimdi cümlenin zamanı da burada fark ettiyseniz. Pronom kompleman da burada. Benim arkadaşıma verdiğim cevabım discours indirect ya da style indirect oluşturuyor. Yani asıl cümlemiz. Şimdi konunun mantığını anladıysanız yazdığımız bu ek bilgileri yine bir çerçeve içine alalım şöyle ve bir ek bilgi işareti atalım. Şimdi cümlemizin tercümesini yapabiliriz. Doktor bana söyledi diye başlayacağız. Le docteur, docteur m'a, passé composé yaptık. Söylemek fiilini pronom komplemanla birleştirdik. Doktor m'a dit. Şimdi direkt cümleyi endirekt cümleye aktarırken uygun sözcükler, bağlaçları kullanıyoruz demiştik. Bir emir cümlesini endirect'e çevirirken de prepozisyonunu kullanmamız gerekir. Le docteur m'a dit de manger. Fiili mastar olarak yazdık. De manger. Plus de légumes et de'yi tekrar kullanıyorum burada. De fruits. Pek tabi şuna dikkat edin. Buradaki de plus'nün de'si, yani plus de légumes, plus de fruits diye düşünün. Buradaki de ise emir cümlesini, yani direkt olarak söylenmiş bir emir cümlesini indirekt aktarırken Kullandığım bağlayıcı. Şimdi bir defa okuyarak kontrol edelim. Doktor bana daha çok sebze ve meyve yememi söyledi. Le docteur m'a dit de manger plus de légumes et de fruits. Haydi bir sonraki cümleye geçelim. Videomuzun ikinci cümlesi de bir stil direkt, indirekt cümlesi. Önce okuyalım. Öğretmenimiz bize tüm konuları tekrar etmemizi söylemişti. Bakın bir önceki cümlede yazdığımız açıklamayı alıp buraya kopyaladım ben. Gözümüzün önünde dursun çünkü çok faydalı bir bilgi. Şöyle bir çerçeve içine alalım. Demiştik ki emir cümlesini stil indirect'e aktarırken de prepozisyonunu kullanırız. Şimdi bakalım cümlemizde neler var, hangi öğeler var. Öncelikle şuradaki fiili çıkartalım. Tekrar etmemizi, yani buradaki fiil ne? Tekrar etmek. Tekrar etmek fiilinin Fransızcası répéter. Répéter quelque chose. Yani fiil bir prepozisyon almıyor. Bunun hemen yanında ne var? Söylemişti var. Yani Türkçe cümlenin yüklemi. Buradaki fiil söylemek fiili diye bir önceki cümlede bulmuştuk. Yani dire quelque chose à quelqu'un, birine bir şey söylemek. Onu da yazalım. Birine bir şey söylemek. Tekrar etmek faydalı, zira daha iyi ezberlemiş oluyorsunuz. Buradan çıkartabileceğimiz başka bir şey var. Cümlenin zamanı. Mişti diye bittiğine göre cümle mişli geçmiş zaman. Mişli geçmiş zamanın Fransızcası ise le plus que parfait. Hem le passé composé, le plus que parfait gibi zamanları, hem stil direkt indirekt yani discours direkt indirekt gibi konuları anlattığım videolar hazırlıyorum. Onları da yavaş yavaş ekleyeceğim. İsteyenler bakıp o videolardan çalışabilecekler. Bakın cümlenin öznesi ise öğretmenimiz. Şimdi öğretmen sözcüğünün Fransızcası şuraya yazalım. Le professeur. Professeur. Ancak bir de mülkiyet iyelik sıfatı var. Şuraya yazalım. Adjectif possessif diye. Possessif. Bizim karşılığı olan adjectif possessif notre.
Bizim eril ya da tekil bir şeyimiz fark etmiyor. Buradaki le'yü yani belirli artikeli çıkartırsak ve notre professeur dersek öğretmenimiz karşılığını bulmuş oluruz. Bakın burada da bir pronom kompleman var. Şuraya yazalım. Le pronom complément. Yine nous pronom komplemanını kullanacağız. Zaten şahıs zamiri ile pronom kompleman aynı. Gelelim konunun Fransızcasına. Le sujet. Konular dendiğine göre çoğul. O zaman les sujets diyebiliriz. Tüm bütün karşılığı ise tous. Tous les sujets dersek tüm konuları bulmuş oluruz. Şimdi ilk cümlede yaptığımız gibi cümleyi birazcık daha açalım. Yani discours direct kısmı nasıldı ona bakalım. Şimdi öğretmen bize tüm konuları tekrar edin diyor. Şuraya yazalım. Répétez. İki ö'de de accent aigu var. Tous les sujets diyor. Türkçesinde yazalım. Tüm konuları tekrar edin. Aradan birkaç gün geçiyor. Arkadaşım diyor ki öğretmen ne söylemişti? Hemen şuradan yazalım. Qu'est-ce que notre professeur avait dit? Türkçesinde yazalım. Öğretmenimiz bize ne söylemişti? Soru işareti. Şimdi bakın, öğretmenimizin söylediği şey discours direct, direkt cümle. Arkadaşımın bana sorduğu soruya benim verdiğim cevap, yani tercüme edeceğimiz cümlemiz ise discours indirect oluşturuyor. Şimdi bunları da bir ek bilgi olduğu için çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlemizin tercümesini yapmaya başlayalım. Öğretmenimiz bize söylemişti diye başlayacağız. Notre professeur Nous avait dit. Şimdi discours indirect yaparken nasıl bağlayacağız? Yine de ile bağlayacağız. Neden? Çünkü bakın burası yapısal olarak bir emir cümlesi. Notre professeur nous avait dit, öğretmenimiz bize söylemişti. De, şimdi répéter fiilini mastar olarak yazıyoruz. De répéter, tekrar etmeyi, neyi? Tous les sujets, nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Şimdi bir defa okuyarak kontrol edelim. Öğretmenimiz bize tüm konuları tekrar etmemizi söylemişti. Notre professeur nous avait dit de répéter tous les sujets. Ve geldik videomuzun son cümlesine. Az zamanda çok iş başarmak, amacımız bu. Öncelikle cümlemizin budur diye bittiğini düşünelim. Budur. Dolayısıyla şurada bir fiil olmak zorunda. O da olmak fiili, yani Fransızca'da être fiili, önün üzerinde bir tane şapka var. Hemen yanında da bu var. Onu da çekelim. Şimdi bu aslında bir işaret sıfatı. Ce. Ama être ile birleştirirsek S karşılığını buluyoruz. Daha önce geçmişti tekil, yani singulier c'est, çoğul ise ce sont, o da pluriel. Bunlar prezentatiftir diye söylemiştim videoların tamamını takip edenler için. Le présentatif, tatif, bu nereden geliyor demiştik? La présentation'dan geliyor. Prezentasyon. Bunları işaret zamiri diye anlatan kitaplar ya da videolar var. İşaret zamirleri diye. Bunlar işaret zamiri falan değiller. Bunlar birini birilerine ya da bir şeyi birilerine gösterirken kullandığımız yapılar. Bu benim amcam gibi. Onu da yazalım, tekrar olsun. Hem de daha önce izlemeyenler varsa öğrenmiş olurlar. Mesela c'est mon oncle Luc. Bu benim amcam Luc. Ya da ce sont mes amis. Bunlar benim arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bunlar prezentatif. Yani prezente etmiş oluyorum. Şimdi bunları hemen bir çerçeve içine Alalım ve ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlemize devam edelim. Bakın hemen yanında amacımız var. Şimdi şöyle alalım. Öncelikle amaç nedir? Fransızca'da bakalım. Le but diyebiliriz ya da l'objectif diyebiliriz. L'objectif. Bu da maskülin bir sözcük. Ama l'intention'u kullanmayın. Amaç karşılığı olarak. L'intention feminin bir sözcük. Daha çok niyet anlamına geliyor. Biz cümlemizin tercümesinde le but karşılığını kullanalım. Diğerlerini de şöyle bir çerçeve içine alalım. Başarmak sözcüğünün Fransızcası ise réussir. Hemen çıkartalım, şuraya yazalım. Çok karşılığı beaucoup. Beaucoup'yu de ile kullanırız. İş sözcüğünün Fransızcası ise le travail. Şöyle yazalım. Ne kaldı? Az zamanda. Öncelikle buradaki d da eki bir edat. Yani prepozisyon. Fransızcaya dans ile ya da en ile verebiliriz. Zaman sözcüğünün Fransızcası le temps. Ne kaldı? Bir tek az kaldı. Onu da çıkartalım. Azın Fransızcası peu ya da un peu diyebiliriz. Şimdi cümlemizin tercümesine geçebiliriz. Şuradan yazalım. Türkçe cümlede olduğu gibi bir fiilin mastar hali Fransızca'da cümlenin öznesi olabilir. Şimdi az zamanda çok iş başarmak diye başlayalım. Réussir, réussir beaucoup de travail çoğul yapalım. Travaux en peu de temps. Az zamanda çok iş başarmak. Aynı yere virgülü koyuyoruz. Amacımız bu. C'est notre but deyip nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Peki cümle az zamanda çok iş başarmak bizim amacımızdır olsaydı. Şuradan yazalım. Réussir Beaucoup de travaux en peu de temps est notre but derdik. Notre but. Fransızcasını yazdık. Türkçesini de yazalım. Az zamanda çok iş başarmak bizim amacımızdır. Ya da bizim amacımız. Şimdi bu yazdığımızı da bir ek bilgi olarak çerçeve içine alalım. Şöyle ek bilgi işaretini koyalım. Size bir şey daha anlatmak istiyorum tam burada. Çok iş karşılığı. Bunu genellikle beaucoup de travail olarak yazıyorlar. Yani tekil bırakıyorlar. Halbuki beaucoup de'den sonra sayılabilir bir şey geliyorsa çoğul olması lazım. Benim tercihim bu şekilde kullanmamak ve beaucoup de travaux demek. Aynı cümlemizde yaptığımız gibi. Bunu da şöyle bir çerçeve içine alalım. Aklınızda dursun. Şimdi cümlemizi bir defa okuyarak kontrol edelim. Az zamanda çok iş başarmak. Amacımız bu. Réussir beaucoup de travaux en peu de temps, c'est notre but. Ve la fin de la vidéo. Yani çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 74. videosunun sonuna geldik. Türkçeden Fransızcaya cümle tercümeleri yaptığımız bu seri 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek videolardan haberdar olmak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.